Kızıma şifa olsun. Kemiği kaynattım. Bir güzel haşladım. İliğini de verdim. Orayı siz görmediniz. İliğini de yedi bir güzel. Şuna bak ya, yerim seni ben. O zaman güle güle. Güle güle diyelim mi aşkım? <laughs> Benden rahatsız oldu, bak gidiyor. Ama ben sana bir şey yapmıyorum ki, sen benden niye rahatsız oldun bakayım? Hı? Serseri. Oy benim güzel kızım benim.